Merhaba arkadaşlar, bu seferle Free Fire oynayacağız. Hemen girelim. Heh. Açılsın da. Ya böyle süslü silah oyunu mu olur ya? Bu ne biçim oyun ya? Bir P U B G vardı o. Onda desen var ama. Ama bu kadar değildi yani. Bu ne saçma ya? Bu ne saçma adam. Puh. Hala açılmıyor ya. Ya ben böyle renkli silah oyunlarını sevmem. Ne yapayım? Çık. Ben renkli silah oyunlarını sevmem. Niye oynuyorum o zaman? Çıkayım. Ama açtık videoyu. Oyun çekeceğiz mi? Çık çık. Allah Allah. Bu ne? Gerek yok. Ya çık artık. Ben oyunu ilk defa oynamıyorum. İlk defa oynamıyorum. Hiç gerek yok, boş ver. Zaten oyunu süslü olduğu kadar süslemişler. Benim eski hesabım. Bakın zaten altından da belli oluyor. Bir şey göstereyim size. Önümden lan. Size bir şey göstereceğim. Nerede karakter? Ya bu değil ya. Kıyafetler nerede? Kıyafetler nereden giriliyor? Gerçek. Aman boş ver ya. Bir tane kostüm gösterecektim. Bende o var ama kuşanılmıyor. Normalde şöyle bir şey değildik yani. Şöyle tipsiz bir şey değildik. Ejder geçidi ne ya? Bunu bir oynayacağız. Ama çok süslü ya. Ben böyle, ben normalde Fortnite falan da sevmem. YouTube'da görürüm de oynamam yani, sevmem de zaten. Ama öyle renkli silah oyunu mu olur? O zaman Free Fire de sevmem. Buradan başlıyorum şimdi. P U B G ne güzel. Ama onda silah desenleri var. P U B G Mobile. Ya bunlar nasıl silahın sırtı var? Biz de buradayız. Nasıl bunların sil arkalarında silah? Kaç yıldır oynuyorsun? Oyun, oyun çıkalı kaç yıl oldu ya? Tabii şuradan ödül geliyor. Oyunu ben bir iki, bir iki kere oynadım. Yok. Herkes arkalıyor ya. Herkes arkalıyor ya. İstediğin gibi cam basamıyorsun. Oyun çok karışık. Şurada da şuraya mı koyulur ya? Açıl açıl hadi Bermuda.
Ben kaç maç ne kadar P U B G oynamış adamım. Kendileri maymuna dönmüş, bir de bizi tarz, tarz diyor ya. Nereye atlasak öleriz büyük ihtimal. Şöyle mi atlayalım? Şuraya atlayalım buraya. Adam gelmez herhalde, bir tane ev var. Ya. Ana. Bu ne? Ucunda bir şey dönüyor, o ne işe yarıyor? Havayı mı temizliyor? O zaman bir milyon tane ağaç var. Niye o da bir daha temizliyor? Ha, silah bulduk. Uzi bulduk. Mini Uzi. İki tane Uzi'm olsun benim. Niye alamıyorum mu? E bu mini Uzi. Al. Bir tane Uzi'miz var. Ne yapacağız biz? Uy uy, A K bulduk. Uf. Şuna bak. Oyunu bir iki kere oynadım. Şaka şaka oynadım bayağı bir de. O zaman videoda hiç oynayamazdım. Aç. Sabahın on buçuğunda video çekiyoruz ya. Şimdi nereye gidelim? Silah bulduk, inşallah arkalanmayız. Adam mı var? Adamı son canımla öldürüyorum. Minnacık canım kaldı, öldürüyorum. Adam başka biri geliyor, beni arkalıyor. Kimse tutuna sömürüyor. Haritaya bakmaya hiç gerek yok. Ben bir kere burada yirmi dört kill almıştım. O da botlardı yani. Bottur büyük ihtimal. Ee, şimdi gidiyoruz. Dikkatli ol, dikkatli ol aman. Ama bu kadar da olmaz yani. Çık adam ver. Zıpla. Ne o? Sopa. Kullanabilecek miyiz sopayı? Şimdi gidiyoruz. Şuradan alalım hemen her şeyi. Lootla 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 çabuk çabuk. Adam gelmesin, adam gelmesin. yüz kırk altı mermisi oldu. Tamam, lootumuz iyi. Neden kurulduyor ya, açım.
Açız video çekme bu. Burada bir bir şey. Scarlet nasıl yirmi altı mermi alıyor? Normalde otuz alması gerekiyor. P U B G'de öyleydi vallahi. Bir dursana. Bölüm yok. Şunu sıkıyoruz. Aha, tabanca. Niye sevindiysen? Hiç adam yok mu ya? Güvenli bölge. Neresi güvenli bölge? Facecam'den göremiyor mu ki ben? Ama videoları Mobizen'den falan çekmiyorum. Onu söyleyeyim. Bölgede ne yapıyorsanız yapın. Ya niye ona bir tek A K yazdınız? A K kırk yedi yazacaktınız ya da. <laughs> Şu ne işe yarıyor? Maske bir şey var. O ne, gazlardan mı koruyor? İki tane varmış, basalım bir. La kiti değil. He, hızlı can. Tamam, dursun. Koşarken can basabiliyorsun. Adam yok mu ya? Silah sesi duysam hemen dalacağım. Bak burada adam olabilir. De bir şey vardı böyle. Seni zıplatıyordu. Ta güvenli bölgeye. Ben kökleyip zıplıyordum, hemen uçuyordum. Abo, o neydi? Hmm, hmm diye ses geliyor. Ne? Ne yapayım? Nereye küçülüyor? Bir de şey lazım. Şurası güvenli bölge. Böyle mi oynasam acaba? Ya böyle de oynanmıyor ki. Burada adam olurdu genellikle. Uy, ne güzel, ne güzel patladı.
S K S alırız. A K S K S iyidir. Uy, dürbüne bak. dört x. Uy, ne biçim araba o? P U B G'de gibi sedan değil bunlar. Uy. Hem çok güzel bir tane araba. Hem de yanında Kar doksan sekiz var. Allah Allah. Çanta doldu. Dürbün hem de altı x. Ölmeyeceğiz, gel. Ben de neye bunun bir tek beş vermişler? Neyse A K'yi al. Bin şuna. Ya bin. Sür. Ha. Araba, araba acaba nasıl gidiyor? Silah. Araba hızlı mı? Ya güvenli bölge yok. Bas bas bas. Adam geliyor. Ya nasıl gideceğiz biz ya? Güvenli bölge şöyle. Ya ne oluyor? Ya bu ne biçim yavaş bir araba ya. Allah! Araba öldü. İn lan aşağı. Nereden sıkıyor bana? Ne bu? Mantar. Yiyelim. Güzelmiş. Allah! Ölük. Ya bir dön ya. Of. Oğlum bir dönsene. Ya ben böyle arabaya ya. Of. Lakin ya bir daha bu oyunu oynarsam eşek olayım ya. Çıksana. Yürü ya yürü.
Nasıl, ne yapacağız şimdi? Zaten çok uzakta değilmiş. Ya daha hiçbir adam vuramadık ya. Adam mı? Mantar değil mi? Aa, mantar yiyelim. Oh, can verdi. Ben niye onunla uğraşıyorum ha? Böyle koşacaktık. P U B G gibi değil ya. Movie. Nakdirallah yapıyoruz. Böyle öldürürler. Yürü. Alan neresi? Şöyle. Bu taraftan. Bir araba lazım. Ne biçim oyun ya. Ben böyle işe. Ya nasıl on beş dakika olabiliyor? Nasıl on beş dakika olabiliyor? Atacağım ben bunu YouTube'a. O kadar oynadım. Ben bunu YouTube'a atacağım. Nasıl on beş dakika olabiliyor? Sabah olmuş. Ya ne zaman başladık? on beş dakika önce ne? Bir matematik yapalım. Ya on beş dakika önce başladık işte. Saat kaç olmuş ya? on beş dakikada on beş dakikada var ya boş yapıyoruz. Valla boş yapıyoruz. Yani daha çok boş yapıyoruz. Şimdi video kendi kendine kapanacak. Depolama bitti zaten. O cihazda yüz tane uygulama olduğu için artık çökecek cihaz. Görüşürüz, bay bay.